Bugün kaldığı yerden devam ediyor sevgili izleyenler. Şimdi spor servisimiz aracılığıyla böyle bir spor başlığı açacağız. Bu yolculukta Can Küçük Yıldırım bana eşlik edecek, spor spikerimiz benimle. Hoş geldiniz bugüne.
Çok teşekkür ederim Kardelen Dönmez. Yoğun bir hafta sonu oldu aslında. Birçok konu başlığımız var. Zaman içerisinde zaten siz ileteceksiniz bu haberleri. Elimiz boş geldik diye Değil.
Yine mi?
Bu sefer spor servisi adına.
İnanmıyorum. Bana hediye mi getirdiniz?
Buyurunuz efendim. Evet. Şöyle size takdim edelim.
Sevgili izleyenler, ben geride bıraktığımız hafta birazcık sitem etmiştim. İnanamıyorum, bana ne aldınız? Bunu VTR arasında açacağım, size de göstereceğim. Çok teşekkür ederim. Sözünü tutan bir beyefendi yayınıma dahil oldu.
Rica ederim.
Ne mutlu bana. Her gün bekliyorum. Eli boş olsa da olur şu saatten sonra. Çok teşekkür ederim. Çok tatlı bir sürpriz gerçekten.
Sözümüz vardı. Evet.
Sevgili izleyenler, spor servisimiz yukarıda harıl harıl çalışır. Haberleriyle yayınlarımıza eşlik ederler ama bugün bu tatlı hediyeyle de yayına eşlik ediyorlar. Ne kadar sevindim anlatamam size. Öyleyse ilk haberimizi bir ekranlara taşıyalım. Geride bıraktığımız gün